Bizim demokrasiden, insan haklarından, hukuktan, adaletten, özgürlüklerden yana en küçük bir sıkıntımızın olmadığının ispatı on sekiz yıllık iktidar geçmişimizdir. Bu ülkede hangi kesimin ne sıkıntısı varsa hepsini de birer birer biz çözdük. Asırlık talepleri, asırlık sıkıntıları, asırlık ihmalleri ortadan biz kaldırdık. Şimdi ekranları başında bizi izleyen milletime sesleniyorum. En batıdan en doğuya, en kuzeyden en güneye. Biz hükümet olarak, devlet olarak girilmedik yer bıraktık mı? Her yere adımımızı attık. Eğitimde attık, sağlıkta attık, adalette, emniyette, ulaşımda, enerjide, tarımda, aklınıza ne gelirse hepsinde attık. yirmi altı havalimanının olduğu bir ülkede şimdi bu sayı elli altıyı buldu. Üniversite sayısı yetmiş dörtten iki yüz altıya çıktı. Üniversitemizin olmadığı il kalmadı. Biz istedik ki Hakkari'deki evlatlarımız artık Hakkari'den kalkıp ta İstanbul'a, Ankara'ya gelmesin. Ya biz üniversiteyi onun ayağına götürelim. E daha önce bunlar niye yapılmadı? Parlamenter demokrasinin olduğu dönemlerde bunlar niye yapılmadı?